Hayat Ağacı'ndan herkese merhaba. Zekâ birçok şekilde ortaya çıkabilir. Çok yönlü bir kavramdır ve sadece matematiksel veya dil bilgisel becerileri değil, aynı zamanda akıl, mantık, problem çözme, yaratıcılık, sosyal anlayış, adaptasyon yeteneği gibi bazı özellikler içerir. Zekâ ile ilgili tek bir tanım yoktur. En parlak ve yetenekli bireylerde bir araya toplanmış belirli eğilimler vardır. Zeki insanlar sadece zihinsel yeteneklerini kullanmakla kalmaz, aynı zamanda günlük seçimlerinde belirli bir düzeyde bilgelik ve seçicilik sergilerler. Zekâ sadece bireyin bilişsel yetenekleriyle değil, aynı zamanda bu yetenekleri günlük yaşamda kullanma şekliyle de ilgilidir. Bilgelik, karar verme süreçlerinde mantıklı ve etik değerlendirmeler yapabilme yeteneği olarak da zeka ile ilişkilendirilir. Bu değerlendirme yeteneği de şüphesiz zeki insanların bazı durumlardan ve bazı şeylerden kaçınmasına, kendisini sakınmasına sebep olur. Bu videoda zeki insanların daha anlamlı ve bir amaca yönelik yaşam sürebilmek için kaçındıkları 10 şeyi ele alıyoruz. Zeki insanlar günlük yaşamda etkileşimlerini seçerken seçicidir. Başkalarıyla konuşmalarının anlamlı, derinlikli olmasını isterler. Genellikle düşünce düzeylerini ve ilgi alanlarını genişletmeye yönelik bir arayış içindedirler. Yüzeysel veya anlamsız konuşmalardan ziyade daha anlamlı, düşündürücü ve bilgi yoğun konulara yönelirler. Onları daha çok düşünceler, fikirler, felsefe, edebiyat veya kültür gibi ilişkilerine derinlik katan ve zihinlerini genişleten anlamlı diyaloglar yaparken görürüz. Dedikodu, spor, hava durumu, hafta sonu etkinliği, haber bültenlerindeki asayiş olayları gibi sıradan ve içeriksiz konuşmalar onlara göre değildir ve bundan özenle kaçınırlar. Kasıtlı bilgisizlik, düşüncelerinizi ve inançlarınızı sarsabilecek şeyleri görmezden gelmek demektir. Bazı konular veya sorunlar hakkında bile isteye bilgisiz kalmayı tercih etmektir. Bu tür bir tavır genellikle zihinsel bir rahatlama veya dünya görüşünü muhafaza etme amacını taşır. Oysa zeki insanlar bu konuda farklıdır. Kendi bilgilerinin sınırlarını fark ederler ve farklı kavramlar, fikirler ve bakış açılarına olabildiğince açıktırlar. Her şeyi biliyor gibi davranmanın entelektüel büyümeyi ve bilgiyle donanmış kararlar vermeyi engellediğini, gerçek bilgilerle uyuşmayan veya eksik bilgilerle dolu bir yanılsama yaratabileceğini bilirler. Bu sebeple farklı kavramlara, fikirlere ve bakış açılarına açıktırlar.
Zeki insanlar özgür düşünme cesaretine sahiptir. Bireyselliklerine, özerkliklerine ve gerçeğin peşinden gitme arzularına değer verirler. Çünkü özgürce düşünebilmek, bireylerin benzersiz yaklaşımlarını, yaratıcılıklarını ve yenilikçi fikirlerini ortaya koymalarına olanak tanır. Kurallara ve yerleşik normlara karşı gelmeyi göze alarak yeni ve etkili çözümler bulma yolunda cesur adımlar atmalarına yardımcı olur. Zeki insanlar kalabalığı körü körüne takip etmezler. Her durumu eleştirel bir şekilde analiz eder ve kendi düşünce süreçlerini işletirler. Zeki insanlar olayları, durumları veya yorumları kişiselleştirmekten özenle kaçınırlar. Çünkü bunların çoğu zaman muhatabının kendi algılarından, ön yargılarından veya güvensizliklerinden kaynaklandığını bilirler. Zeki bir kişi, bireyin değerini dış etkenlerden veya görüşlerden bağımsız olarak belirlemenin önemini bilir. Böylece başkalarından gelen her etkileşim veya olumsuz bir yorum küskünlük yaratmaktan ziyade kişisel ilerlemelerine odaklanmalarını sağlar. Negatif etkileşimleri kişisel büyüme fırsatlarına dönüştürme becerisi zeki bireylerin benzersiz özelliklerinden biridir. Zeka aynı zamanda zorlukları aşabilme yeteneğidir. Bir sorunla karşılaştıklarında zeki insanlar önce bir adım geri çekilirler ve durumu tarafsız bir şekilde değerlendirirler. Aceleci kararlar almaz, hemen sonuca varmazlar. Birden fazla perspektiften bakarak sorunun farklı yönlerini anlamaya çalışır, potansiyel çözümleri düşünürler. Ayrıca hatalarından öğrenme ve adapte olma yeteneği zeki insanların kişisel ve profesyonel gelişimlerinde önemli bir rol oynar. Deneyimlerden ders çıkarabilme ve bu bilgileri gelecekteki durumlarla ilişkilendirme kapasitesi zeki insanların ayırt edici özelliklerinden biridir. Bu sebeple asla bir probleme bağlanıp ahvah etmezler ve problem çözme becerileri devreye girer, sorunu aşarlar. Olumlu ya da olumsuz her geri bildirimin kendilerini geliştirme ve iyileştirme konusunda nedenli kıymetli bir şey olduğunu bilen zeki kişiler geri bildirimlere kapalı olmaktan da kaçınırlar. Geri bildirimleri duygusal olarak değil, rasyonel bir şekilde değerlendirirler. Hatta bazen kendilerini eleştiri alabilecekleri durumlara bile sokarlar. Çünkü eleştiriyi kişisel bir saldırı olarak değil, bir iyileşme fırsatı olarak görürler. Eleştirileri dikkatle dinler, yapıcı ögeleri ayıklar ve bu bilgileri kullanarak kendilerini geliştirmeye çalışırlar. Zeki insanlar da elbette herkes gibi duygulara sahiptir ancak bu duyguların mantıklı düşünme yeteneğini bulandırmasına veya karar verme süreçlerinde sapmaya yol açmasına izin vermezler.
Duyguların mantığın yerine geçtiği durumları tespit edip bu durumları yeniden değerlendirmek için geri çekilirler. Zaman ayırarak düşünmek, avantajları ve dezavantajları değerlendirmek, mantıklı kararlar almalarını sağlar ve sonuç olarak tercihleri veya eylemleri üzerinde pişmanlık duyma olasılıkları daha düşüktür. Zeki bireyler medya tüketiminde pasif ve edilgen olmaktan kaçınırlar. Çünkü bunun potansiyel tehlikelerinin farkındadırlar. Bilinçsizce sosyal medya akışlarında kaybolmak veya ön yargılı kaynaklara sorgusuz sualsiz güvenmek gibi alışkanlıkları yoktur. Medya tüketimine niyet, amaç ve eleştirel düşünceyle yaklaşmaya çalışırlar. Çeşitli görüşlere, güvenilir kaynaklara yönelirler, sadece başlığa ya da özete güvenmeyip haberin arka planını araştırır, doğruluk kontrolü yaparlar. Böylece güvenilir bilgi ve yanıltıcı bilgi veya propaganda arasındaki farkı daha iyi ayırt edebilirler. Zeki bir birey sadece zihinsel kapasitesini değil, aynı zamanda duygusal zeka, sosyal beceriler, sağlık, finans, yaratıcılık ve ruhsal alanlarda da sürekli bir gelişmeye odaklanarak kendini bütünlüklü bir şekilde geliştirmeye çalışır. İyi iletişim kurma, takım çalışması, liderlik becerilerini geliştirme gibi sosyal becerilerin iş ve kişisel hayatındaki başarısını olumlu yönde etkileyeceğini bilir. Fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlığını korumak için düzenli olarak egzersiz yapma, dengeli beslenme ve stresten kaçınma gibi sağlık odaklı alışkanlıklar edinir. Tasarruf yapma, yatırım stratejilerini öğrenme ve mali hedeflere yönelik planlamanın finansal güvenlik sağlayacağını bilir. Ruhsal sağlığını güçlendirmek, stresle başa çıkmak ve içsel huzurunu korumak için çeşitli aktiviteleri ihmal etmez. Zeki insanlar risk alma eğilimine sahip olmalarına rağmen sabır, temkin ve dikkati ihmal etmezler. Risk alırken dikkatli bir şekilde düşünerek olası sonuçları değerlendirirler. Sabırlı olmaları uzun vadeli kazançları gözetmelerine yardımcı olur. Ayrıca karar alma süreçlerini zenginleştiren bilgi ve tavsiyeleri etkin bir şekilde araştırırlar. Bunları kullanarak daha bilinçli seçimler yaparlar. Araştırma yapma konusundaki yetenekleri kararlarını destekleyen güçlü bir temel oluşturur. Kendi bilgilerini ve çevresel etmenleri analiz ederek riskin getirebileceği sonuçları önceden değerlendirirler. Riskin sonuçları beklenmedik bir şekilde gelişse bile bu durumu bir öğrenme fırsatına dönüştürme yeteneği zeki insanların örnek alınası bir özelliğidir. Videoyu beğendiyseniz Hayat Ağacı'na abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.